Organo Gold, dünyanın hazineleri, dünyanın insanlarına. Doğrudan satış sektöründeki en iyi fırsatı görmeyi seçtiğiniz için tebrikler. Organo Gold, bütün dünyada insanların hayatlarını değiştirmelerine ve maddi özgürlüğe ulaşmalarına yardım ediyor. Elit Team, Organo Gold fırsatları içinde en kestirme yoldan hedefinize ulaşmanız için kuruldu. Önümüzdeki birkaç dakika içinde Organo Gold fırsatlarını ve Elit Team planıyla maddi problemlerinizden nasıl kurtulacağınızı göreceksiniz. Organo Gold işi herkes için en doğru seçimdir. Çünkü kolaydır, basittir, kahvedir. Organo Gold'dur. Hızla büyüyen sektörlere bir göz atın. İnternet, evden çalışma, sağlık ve kahve. Bütün bu sektörlerden aynı anda yararlanabilirsiniz. Şimdi biraz kahveyi konuşalım. Her şeyden önce kahve bir lüks değil, günlük yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır. 2011 yılında toplam Avrupa kahve piyasası 100 milyar doların üzerindeydi. Sudan sonra dünyada en çok tüketilen içecektir. Günde 2,5 milyar fincan. Kahve, petrolden sonra dünyada en çok ticareti yapılan mal. Özellikle kahve satışları her yıl %20 artmaktadır. Avrupa ortalaması günde 3,3 fincandır. Avrupalıların %54'ü her gün en az bir kahve içiyor. Kahve tüketimi Türkiye'de de çok hızla büyümektedir. Kahve piyasasında durum nedir? Şimdi kahve fırsatının zamanlamasına bir göz atalım. Starbucks'ta bir fincan kahve 5 avro olmasına rağmen her yere yeni bayiler açılıyor. McDonald's'ın uygun fiyatlı kahvesi var ve Burger King'in buzlu mokası. En ilginç olanı Dunkin' Donuts. Logosunu kendi ismi olan Donut tatlısından kahveye çevirdi. Dünyanın en büyük sandviç mağazaları zincirini oluşturan Subway'in artık kahveli kahvaltı menüsü de var. Gördüğünüz gibi kahve sektörü bütün dünyada ve Türkiye'de çığ gibi büyüyor. Organo Gold kahve fırsatı kesinlikle rakipsiz. Şimdi siz de kahve içen milyonlarca insana her içişlerinde daha iyi kahve ve para kazanma fırsatı önerebilirsiniz. Peki Organo Gold'u daha iyi bir seçenek yapan nedir? Tabii ki eşsiz ve güçlü içeriği. %100 organik yetiştirilen Ganoderma, kırmızı reşi mantarı. 2000 yıl önce bu mantar sadece krallara özeldi. Çinliler tarafından bitkilerin mucizevi kralı olarak kabul edilmiş, hem eski hem de American Herbal Pharmacopoeia gibi yeni metinlerde yer almıştır. Ganoderma'nın mucizevi yararları ile ilgili detaylı bilgi ve araştırma sonuçlarına Elit Team web sitesinden ulaşabilirsiniz. Organo Gold'un ganodermalı kahveleri ve diğer ürünleri yararlı antioksidanlar da dahil birçok doğal bileşen içerirler.
Günümüz ve gelecek için altyapımız hazır. Organo Gold ve partnerleri sürdürülebilir başarıyı garantilemek için günümüzde dünyanın en büyük ganoderma üretim tesisi olan 240 milyon dolar değerindeki Gano Herb Endüstri Parkı'nı kurdular. Organo Gold'un doğal ortamında kütükler üzerinde organik yetişen ganodermasının 3-6 kat daha etkili olduğu bilimsel olarak ispatlanmıştır. Bununla birlikte %100 sertifikalı organik ganodermalar hiçbir katkı maddesi ve koruyucu kimyasallar kullanılmadan kendine özgü patentli işletme yöntemi sayesinde hiçbir değer kaybına uğratılmadan paketlenmektedir. Organo Gold bu başarısını bütün yetiştirme ve işleme aşamalarıyla paketlendikten sonra son kullanma tarihine kadar içeriğinde olması gereken biyolojik aktif maddelerin tamamını taşıdığını belgeleyen GMP sertifikasıyla taçlandırmıştır. Organo Gold başta helal ve koşer sertifikasyon kuruluşları olmak üzere 9 ayrı sertifikasyon kuruluşuna kendisini denetlettirmekte ve bu 9 kuruluşun onay belgelerini gururla taşımaktadır. Organo Gold, ganodermalı ürünlerde dünyanın önde gelen markasıdır. İnsanların çok severek kullandıkları ve ülkemizde de olan başlıca Organo Gold ürünleri Black, Latte, Mocha, Çikolata ve King Kral kahvesi. Önümüzdeki aylarda daha birçok Organo Gold ürünlerinin ülkemize giriş yapacağını size müjdelemek istiyorum. Sağlıklı kahve fikriyle Organo Gold 2008 yılında Kuzey Amerika'da kuruldu. Bu fikir öylesine karşılık buldu ki Organo Gold daha 2 yıllık firmayken 2010 yılında inanılmaz bir rekorla 70 yıllık doğrudan satış sektöründeki binlerce firmanın içinde yılın en hızlı büyüyen firması oldu ve 4. yılında en çok kazandıran doğrudan satış firması unvanını aldı. Şimdi sizi dünyanın hazinelerini dünyanın insanlarına getirmek misyonu ve daha iyi kahve ve daha iyi ganoderma sunmak idealiyle yola çıkıp 5-6 yılda olağanüstü rekor bir başarıya imza atan uzak görüşlü 3 liderle tanıştırmak istiyoruz. Organo Gold kurucusu ve CEO'su Bernie Chuha, eş kurucu Shane Morant, uluslararası satış ve pazarlamadan sorumlu başkan yardımcısı Halton Box. Organo Gold 2008'de kurulduğunda 2011 yılı için 125 milyon dolar ciro öngörmüştü ve 2011'de çok daha fazlası 150 milyon doların üzerinde ciro yaptı. Sonraki yıllardaki öngörüleri de hep fazlasıyla gerçekleşti. Organo Gold 6 yılın sonunda olağanüstü bir başarıyla yıllık 1 milyar doların üzerine çıktı. Başkan Yardımcısı Halton Box, Türkiye açılışında ülkemiz için 2 yılın sonunda yıllık 1 milyar dolar ciro öngörüsünde bulundu. Daha önceki öngörülerinin fazlasıyla gerçekleştiğini düşündüğünüzde böylesi bir ticaretten siz de yararlanmak isterdiniz. Öyle değil mi?
Para kazanmaya bugün başlayın. Organo Gold ürünlerini ve kazanç fırsatlarını paylaşarak gelir elde etmenin 7 farklı yolu var. Hemen bugün Organo Gold distribütörü olup ürünleri şahsen ya da size özel açılan web siteniz üzerinden müşterilere satarak %50 kar edebilirsiniz. Web siteniz üzerinden yapılan satış karınız size haftalık ödenir. Sizin direkt referanslarınızla promosyonel iş paketlerinden biriyle bir kişi işe başladığında 400 TL'ye kadar ilk sipariş bonusu kazanırsınız. Bu harika kazancınızı da haftalık alırsınız. Tavsiyenizle işe başlayan kişilerin başkalarına bu işi tavsiye edecekleri doğaldır. Onların tavsiye ettikleri de kendi çevrelerinde bu işi tavsiye edeceklerdir. Ve bu üçüncü kuşak ortaklar kendi dostlarının da ek gelir sağlamalarını isteyecek ve böylece siz örneğin sadece iki kişiye sponsor olduğunuz halde onların da tavsiyeleriyle alt grubunuzda zaman içinde onlarca, yüzlerce hatta binlerce iş ortaklarınız olacaktır. Siz küçük bir adım atmışken başkalarının kendileri için attıkları küçük adımları sizin ticaretinizi de büyütseydi harika olurdu, öyle değil mi? Harika olurdu, öyle değil mi? Bütün alt gruplarınızdaki kişilerin oluşturduğu cirolardan pay almak iyi olmaz mıydı? Herkesin sadece iki kişiye sponsor olduğunu ve bunu 30 günde yaptığını düşünürseniz ekibiniz bir yılın sonunda 4000 kişiyi geçer. Yine herkesin sadece kendi ihtiyacı kadar kahve aldığını varsaysanız bile Organo Gold'da bunun anlamı sizin için 100.000 TL'nin üzerinde bir gelir demektir. Bu ödeme planı sayesinde dünyanın birçok yerindeki bağımsız Organo Gold iş ortaklarının sadece 5-10 kişiye direkt sponsor oldukları halde altlarında oluşan ticaretten milyonlarca dolar kazanç sağladıkları bir gerçektir. Bununla ilgili çekleri Elit Team web sitesinde görebilirsiniz. İlk sipariş bonusu gibi ikili takım gelirinizi de haftalık olarak alırsınız. Organo Gold'da para kazanmanın daha birçok yolu vardır. Yaşam boyu sürecek olan gelirinizin kalbi Unilevel Bonus'la grubunuzda 9 seviye derinliğe kadar tekrar ürün siparişlerinden her ay para kazanın. Kişisel ekibinizi kurun. Kişisel sponsorluğunuzdaki distribütörlerin 4 seviye derinliğe kadar kazandıkları Unilevel bonusun bir yüzdesini de her ay denklik bonusu olarak siz alın. Bir Organo Gold lideri olun ve ödülleri toplayın. Safir ve üzeri seviyelerden 4 jenerasyon derinliğe kadar her ay ek bonuslar kazanabilirsiniz. 7. ve nihai ödül sizi hayallerinizin ötesine geçirerek dünya genelindeki toplam Unilevel hacminin %3'ünden pay almaya teşvik ediyoruz. Bu aylık komisyonu 3 ayda bir alırsınız. Organo Gold kazançları benzersizdir. Daha 6. yılımızda onlarca distribütöre aylık 1 milyon doların üzerinde para kazandırıyoruz. Hibrit kazanç planımız sayesinde her geçen gün yeni kahve milyonerleri çıkarıyoruz.
Siz de küçük bir çabayla aile bütçenize iyi bir katkı sağlayabilirsiniz. Ya da en iyisi bizim Elit Team planımıza katılarak 1-5 yıl içinde Organo Gold kahve milyonerlerinden birisi olabilirsiniz. Bütün bunlardan başka Dream Car araç programımız sayesinde hayalinizdeki arabaya binebileceksiniz. Peki nasıl başlayabilirsiniz? 170 TL'lik opsiyonel başlangıç paketiyle başladığınızda satış yaparak para kazanabilirsiniz. Bir yıllık web site kullanım hakkıyla size bazı dokümanlar ve numune kahveleriniz gelir. Ekip kurarak grup kazancı da alabilmeniz için 3 promosyonel iş paketlerinden biriyle başlamalısınız. Birincisi bronz iş paketi. İçinde 9 karton kahveleriniz olan bronz paketi 575 TL ödeyerek satın aldığınızda ekibinizi kurup %10 ikili takım primi almaya hak kazanırsınız. İçinde 26 karton kahve olan gümüş iş paketinin bedeli 1525 TL'dir ve bu durumda %15 ikili takım primi almaya hak kazanırsınız. Organo Gold fırsatlarından maksimum düzeyde yararlanmanın en iyi yolu kesinlikle altın iş paketiyle başlamaktır. Altın paketle başlayıp altın pakette başlamayı teşvik ederek 12 kat daha fazla kazanıp 6 kat daha hızlı kariyer yapabilirsiniz. Elit Team bütün programlarını bu pakete göre yapmış elitlerin grubudur. Hedefimiz minimum kişiyle maksimum kazanca çok daha kısa zamanda ulaşmak. Bizim planımızda çalışarak maksimum 200 günden önce özgür Organo Gold Diamondlarının arasına girebilirsiniz. Bir yıl sonunda gerçek maddi özgürlüğü yaşamak için Elit Team programına siz de katılın. Altın paket avantajlarını Elit Team web sitemizden inceleyebilirsiniz. Altın paket içinde 74 karton kahveniz gelir. %22'li takım primi alırken bütün Organo Gold gelirlerinden maksimum düzeyde yararlanırsınız. Yeni kahve milyoneri olmaya hazır mısınız? Elit Team olarak Organo Gold kahve milyonerlerinin çalışma planını kopyaladık. Yapılan tüm istatistikler ne yaparsanız yapın network marketing işine belli kişilerin girdiğini göstermektedir. Giriş ücretlerinin girişler üzerinde çok etkili olmadığı görülmüştür. Öyleyse en akıllı plan az kişilerle çok kazanacağınız plandır. Siz de hemen bizimle iletişime geçerek kahve milyonerliği yürüyüşünüzü başlatın. Başarı yolundaki bütün aşamalarda bizi hep yanınızda iyi bir sponsor olarak bulacağınızdan emin olabilirsiniz. İşi şansa bırakmıyoruz. Sizin başarınız için her ayrıntıyı düşündük. Siz de artık başarmak istiyorum diyorsanız hemen bize katılın. Elit Team Sözleşmeli Diamond Yolcuları. Başarı bizimle çok daha kolay.